Hepinize günaydınlar. Böyle çok protokol düzenlenen e, bağımsız uzak bir program yapacağız. E, birkaç kelime diyeyim, ondan sonra e, vekillerimizin bir, e, bir dilek, iyi dilek temennilerini alırız inşallah. Şimdi e, geçen hafta e, İstanbul'da Sayın Cumhurbaşkanımız teşrifleriyle İçişleri Bakanlığı'nın organizesinde bir program yapıldı ve Türkiye genelinde dokuz bin iki yüz tane araç emniyet, jandarma ve sahil güvenlik teşkilatlarımıza kazandırıldı. Bu süreçte e, ilimizde de e, şu an itibariyle burada alanda sergilenen kırk yedi tane aracımız, otuzu Emniyet Müdürlüğümüze, on yedisi Jandarma Komutanlığımıza olmak üzere e, ilimize tahsis edildi ve araçlarımızın e, dört tanesi hariç diğerleri de hizmete hazır hale gönderildi. E, bu araçlar tabii giydirmesinden içindeki teknoloji sistemine kadar ne ihtiyacı varsa tesisinden lambasına kadar her şeyle e, hazır tedarik edilerek e, verildi. E, burada öncesinde e, Bakanlığım, İçişleri Bakanlığı üzerinden projelendirildi ama illerimizden de buna ciddi katkı sağlandı. İşlerimizde yanımızda şu an hayırseverlerimiz var. Bu projemize destek olanlar. İsimlerini tek tek saymayacağım. Bazısı belki bir lira verdi, bazısı bir milyon verdi ama bizim için her bir kuruş kıymetlidir. Önemli olan farkındalığı oluşturabilmekti. İl Özel İdaremiz üzerinden yirmi tane aracı zaten biz alımını yapmıştık. yedi tane bağış, hayırseverlerimiz bağışta bulundular. Kalan yirmi taneyi de bakanlığımız bütçesinden ilimize tahsis edildi. Burada tabii şunu net olarak söylememiz lazım. Araçlarımızın e, hedefi şuydu: ekonomik ömrünü tamamlayan on yaşını geçenlerin yenilemesi. Amacımız şu: araçları yenilemek suretiyle hizmet kalitemizi daha da yukarıya çıkarabilmektir. Bunu her basın toplantısında, özellikle asayiş toplantılarında söylüyorum. Ee, Emniyet ve Jandarma Teşkilatımız ilimiz genelinde yaklaşık iki bin kişilik bir aile olarak, e, il genelinde yaklaşık iki bin kişilik bir aile olarak görev yapıyoruz. yedi yirmi dört e, ilimizin her noktasında görünür olmaya gayret ediyoruz. Ekiplerimiz, gerek sivil ekiplerimiz, gerek resmi ekiplerimiz yaklaşık iki yüze yakın devriyemizle her noktada görünür olmaya devam ediyoruz. Yeni e, ekipmanlarımızın takviyesiyle bu görünürlüğümüzü daha da fazla artıracağız. Buradan vatandaşlarımıza net olarak şunu söylemek istiyorum. üç yüz yetmiş beş bin vatandaşımızın her birinin huzuru, güvenliği bizim sorumluluğumuzdadır. Onların huzurunu, sükununu, güvenliğini olumsuz etkileyecek her bir davranışın karşısında olacağımızı e, buradan bilmenizi isterim. Buna sokaktaki e, uyuşturucu tacirinden, e, trafikteki olumsuzluktan, e, Organize suç örgütünden aklınıza gelebilecek her bir konu, kişilere karşı suçlardan, mal varlığına karşı suçlardan hiçbir ayırt etmeksizin hepsinin karşısında olacağımızı ve hiçbirine fırsat vermeyeceğimizi bilmenizi isterim. Ee, şöyle birer cümle bir hayırlı olsun dileklerinizi alayım, ondan sonra da şey yapalım. Başkanım.
Teşekkür ederim Sayın Valim. Çok değerli vekillerimiz, buradaki bulunan tüm protokol üyelerimiz, ilimizin çok değerli bürokratları. Tabii ki hem başta Emniyet Teşkilatımızın değerli e, İl Emniyet Müdürümüzün değerli personeli, değerli çalışma arkadaşlarımız, aynı şekilde garnizon komutanımız ve de çok değerli ekibi ve de değerli askerlerimiz. Ben e, otuz adet İl Emniyet Müdürlüğümüze gelen aracımızın ilk önce İl, İl Emniyet Müdürlüğümüze ve de tüm çalışan görevli polis arkadaşlarımıza hayırlı olmasını diliyorum. Aynı şekilde Sayın e, Garnizon Komutanlığımıza ve de çok değerli askerlerimize, komutanlarımıza da on yedi adet aracımız hayırlı olsun. E, görevlerini e, daha sağlıklı, daha verimli yapmak adına e, ve de hem de bir diğer bir açıdan da e, tam çerçeveden baktığımızda bu araçların ekonomik olaraktan da yaktığı yakıtından tutun da her türlü harcamasına kadar e, memleketimize, e, hüküme, e, bütçemize, e, merkezi hükümete verecek olduğu ekonomiyi de göz önünde bulunduraraktan bir, bir kez daha Uşak'taki tüm vatandaşlarımıza ve de birimlerimize hayırlı olmasını diliyorum.
Teşekkür ederiz başkanım. Başsavcım.
Tekrar şöyle söylemek istiyorum. Uşak ilinde bugünkü bu e, araçların teslim töreninin vatanımıza, milletimize ve Uşak şehrine hayırlı olmasını diliyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Teşekkür ederiz başsavcım. Biz tabii hem e, ben valilik olarak ev sahipliği yapıyorum ama mal sahibi olarak emniyet müdürümüzle jandarma komutanımızı da e, e, ihmal etmiş olmayalım. İzninizle birer e, dileklerini de alalım arkadaşlar.
Ee, Sayın Valim, önce zat-ı haliniz olmak üzere emeği geçen herkese teşkilatım adına şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun. Araçlarımızın da teşkilatımıza ve Uşak iline hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Sayın Valim, e, öncelikle siz olmak üzere katkı sunan herkese ben de şükranlarımı ve saygılarımı sunuyorum. Bu araçlarla e, jandarma teşkilatımızın en iyi şekilde görev yapacağına inanıyorum. Sağ olun.
Sayın Valim, Sayın Milletvekilim, Sayın Belediye Başkanım, Sayın İl Genel Meclisi Başkanım ve protokolün çok değerli üyeleri. Hayırlı bir iş için buradayız. Bizler de mutluyuz. Araçların yenilenmesi, Bugün hizmet için kaliteyi artıracak şeylerden bir tanesi. Onun için emeği geçen başta Sayın Valim olmak üzere hayırseverlere, İl Genel Meclisi Başkan ve üyelerine teşekkür ediyorum. Şimdi ben geçen sene de böyle teslimatta bir farklı bir şey söylemiştim. Söylemek istiyorum. Bu araçları kullanan insanların da özlük haklarının yenilendiği bir ortam mutlaka bekliyoruz diyorum. Canını dişine takarak canımız için, bizler için mücadele eden başta emniyet mensupları olmak üzere bugün Uşak'ta elli sekiz tane giriş çıkışın olduğu bir yerde personel sayısının azlığıyla can siperhane çalıştıklarını çok iyi biliyorum. Ben özlük haklarının arttığı bir sonraki araba teslimiyetinde hep birlikte olacağımızı umuyorum. Bu yağmurlu bereketli günde polislerimize de bereket yağmasını diliyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Sayın Valim, çok değerli milletvekilimiz, belediye başkanımız ve Cumhuriyet Başsavcımız ve Emniyet Müdürümüz, Garnizon Komutanımız, İl Genel Meclis Başkanı ve üyelerimiz, siyasi partilerimizin çok değerli temsilcileri ve çok değerli e, emniyet mensuplarımız ve jandarma mensuplarımız, değerli hayırseverlerimiz, değerli hemşerilerimiz, ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. Tabii ki jandarma ve polis bizim can güvenliğimizden, mal güvenliğimizden, kendimizi emniyette hissetmemiz için gece gündüz yirmi dört saat çalışan kardeşlerimiz. Onlara minnettarız. Tabii ki bu araç ekipmanının arttırılması onların çalışma azmini daha da arttıracaktır. Ama şunu ifade etmek isterim ki Sayın İçişleri Bakanımız Ali Yerlikaya'nın başlattığı Yarısı Bizden kampanyası neticesinde dokuz bin iki yüz araç hem, hem jandarmaya hem de Emniyet e, Genel Müdürlüğü'ne verildi. Bundan gurur duyuyoruz. Tabii burada katkıda bulunan hayırseverlerimize, e, sivil toplum örgütlerimize ben de canı gönülden teşekkür ederim. Ama şunu bilin ki bu e, yaptığınız hayırlar karşılıksız kalmıyor. İşte bir önceki yıla göre suç oranlarımız bizim aşağı yukarı dört milyondan yüzde kırk yedi oranında azalarak aşağı yukarı iki milyon civarlarına indi. Bu sizlerin çalışması sayesinde oldu. Sizlerin gayretleri, gayretleri sayesinde oldu. Bunun için teşekkür ederim. Sadece bu değil, aynı zamanda suçun aydınlatma oranı aşağı yukarı yüzde doksan iki. Ve bu çalışmalarınızdan dolayı gurur duyuyoruz arkadaşlar. Ve Allah ayağınıza taş değirmesin diyoruz. Ve tekrar bu araçlarınız şehrimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Başta valimiz olmak üzere emeği geçen tüm herkese teşekkür ederim. Hepinizi saygıyla selamlarım.
Evet arkadaşlar, yağmur yağıyor, arttı. Ben de her birinize teşekkür ederim. Ee, başta Sayın Bakanımıza, Emniyet Genel Müdürümüze, Jandarma Kom- Genel Komutanımıza ilimize desteğinden dolayı şükranlarımı arz ediyorum. İl Özel İdaremize, İl Genel Meclisimize ve hayırseverlerimize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Arkadaşlarımız kazasız belasız kullanmalarını temenni ediyorum. Evet, hemen, hemen duayla şey yapalım.
İlahi şu rahmetini topraklarımıza sayaban eyle. Cümle ölmüş, ölmüşlerimize rahmet eyle. Ya Rabbi vatanımızı, milletimizi her türlü kötülüklerden emin ve muhafaza eyle. Huzur ve sükunet içerisinde kardeşane bir biçimde yaşamayı cümlemize nasip eyle. Ya Rabbi vatanımızın içinde ve dışında emniyetimizi tesis için, için nöbet tutan bütün askerlerimize, emniyet güçlerimize sen muzafferiyet nasip eyle. İlahi buradan da burada yaptığımız duamızı da Kabe-i Muazzama ve Ravza-i Mutahhara'da yapılan dualar zümresine ilhak ve müstecab eyle. Hayırseverlerimizin hayırlarını kabulün ve topraklarımıza rahmetinin tecellisi için, rızan için El Fatiha.
Freni de açtırabilirsin. Amirim.
Frenlerini de açsınlar.
Frenleri açın. Fren açın. Hadi fren açın. Fren, fren, fren. Fren aç, fren aç.